Herkese Oyunhane'den merhaba arkadaşlar. Ben Arda, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere Oyunhane'de biz e, benim bilgisayarımdaki oyunları nasıl olduğunu test edeceğiz veya bilinmeyen şeyleri göstereceğiz. Hemen arkadaşlar göstermeye başlayalım. Birinci oyunumuz Euro Truck Simulator iki. Hemen şöyle size göstereyim. Ee, şöyle çekeyim. Şu tarafa doğru getireyim. Aynen. Bu Euro Truck Simulator iki arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikide bilinmeyen iki şey arabalarının e, tırların kaç bastığını öğrenmek. Bazıları basit otomatik oluyor. Yani e, normal vitessiz. Yani şu oluyor. Otomatik vites. Ama bazıları da normal vites oluyor. Arabalar gibi. beş vites falan oluyor. İşte arkadaşlar yüz yirmi basıyor normal e, vites olanlar. Basit otomatik olanlar belli değil. Yani göstermiyor. Göstergede yazmıyor. Basabildiği kadar basıyor. Ve plakalar yabancı. Gelin bakın arkadaşlar. E, ikinci oyunumuz ne olsun? E, Zula olsun ikinci oyunumuz. Şöyle getireyim Zula'yı. Aynen. Zula'da bilinmeyen sadece bir şey var. O da Zula'nın Avrupa ülkelerine e, Avrupa ülkelerinde çalışması. Euro Truck Simulator ile devam edelim. Euro Truck Simulator'de yani oyuna girip sadece bir değişiklik var. O da direksiyon hakimiyeti. Çok değişik bir şey. Ee, Bus Driver. Bunu da oynadım arkadaşlar. Ee, bu oyun güzel bir otobüs oyunu. Şu anda kapandı. Yani açılmıyor oyun. İkinci oyunumuz Lua Micro Browser. Bu da yabancı bir oyun. Bunda sadece değişiklik, indirdiğiniz zaman oyunu açıyorsunuz, oynuyorsunuz. Sonra oynayamıyorsunuz. Counter Strike. Counter Strike herkesin bildiği bir oyun. Ama Counter Strike'da bilinmeyen bir şey silahlar. Silahlar değişik. Zula'daki gibi değil. Farklı. Counter Strike'da ee, Counter Strike'da ee, sadece değişik olan şey teröristlerin silahlarında mermi olması, çok fazla mermi olması. E, polislerde ise şey olmaması, silah olmaması. İkinci oyun bu e, Windows ona bağlı Microsoft e, Solitaire Collection, böyle bir oyun. Bu da böyle kumar gibi bir oyun. Yani oynamıyorum şu an ben. Oynamak da istemem. E, G T A Türk var. Herkes zaten G T A Türk'ü biliyor. G T A Türk'te değişik olan bir şey arabaların yüksek olması. Yani arabanın üstü, tekerlekleri bayağı bir yüksek.
Arkadaşlar şimdi e, Wolf Team Türkiye'yi zaten bilmeyen yok. Bakın direktmen çıkıyor. Wolf Team Türkiye'de arkadaşlar değişik olan, yani değişik olan dediğim yani değişik olan değil. Şey, söyle, e, şey söyleyecektim. Bu Wolf Team Türkiye'de kimse bunu düşünmüyor. Kurtlar neden var? Mesela Zula'da yok. Pusat'ta yok ama Wolf Team'de var. Bunu hiç araştırmadım. Bugün araştıracağım. Bakalım. Wolf Team yazalım. Aynen. Wolf Team'de kurtlar neden var diyelim. Wolf Team Wolf Team'de kurtlar neden var? Kurtlar kurt. Bakıyoruz arkadaşlar. Yok, kurtların yerde yerde yürüyüşü falan filan. Yok arkadaşlar, burada yazmıyor. Kendiniz yani araştırın, bulabilirsiniz. Bakın Wolf Team resimleri de burada. Mesela Wolf Team'in başlayışında bu Wolf Team kurtları, bu Wolf Team karakteri, bu da Wolf Team Market, Wolf Team başlayış, ee, başlayış yine. Yine Wolf Team başlayış. Başlayış mı? Aynen başlayış. Kurtlar Vadisi geç. Wolf Team'de yine karakterler. Wolf Team'de en iyi karakterler. Wolf Team yazısı. Bu zaten farklı bir oyun. Arkadaşlar şu silahlar diyorum. Ben ilk girdiğinizde direkt yükleyebiliyorsunuz bu silahları. on bir ayın Sultanı karakter ben de yaptım. Çok güzel ama e, oyuna giremiyorum. Bozuldu. İnternetten indirdiğim için kötü. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wolf Team için yapılmış bir şey. Pusat'ı araştıralım arkadaşlar. Bakalım Pusat'ta ne var? Pusat'ın resimleri de vardır bence. Pusat. Aynen. Pusat. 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 Ulan Pusat dedi. Pusat dedik, söz çıktı.
Ahmet Cezir. Arkadaşlar baksanıza klavyeye ya. Çok güzel değil mi? Ama kablolu. Kablosuz olacaktı ki görecektiniz. Pusat oyun yazalım. Belki o zaman çıkar. Pusat oyun. Aynen. Pusat oyun. Bakıyoruz. Aynen çıktı. Oyunda neler olacak? Oyunda ilk videosu falan var. Pusat oyun. Artık ailemiz daha büyük. Pusat oyun size gibi bir aileye sahip olduğu için çok şanslı. Pusat oyun. Klavyeler var. Pusat'ın C D'si. Dirimlik. Dirimlik zaten herkes, herkes biliyor. Dün akşam oynuyordum. Fena. Direkt bastım. Bak arkadaşlar, Pusat'la ilgili buldum. Bir iki şey vardı, onu da gösterdim. Aa, bir tane daha buldum C D'si. Bakın arkadaşlar, Tofaş'ı görüyor musunuz? Çok güzel. Bir tane birinci alırım belki. Ya belki. Belki de B M W. Arkadaşlar bu Tofaşlar, ee, şu, şu an gösterdiğim Tofaşlar acemi Tofaşçılar. Acemi Tofaşçıların yani ilk başta yapıyorlar hemen. Mesela bu B M W çok çalışmış falan filan yapmış. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.